Yeni bestem, yeni şarkım. Ben bir kız sevdim ama o beni sevmiyor. Ben bir kız sevdim ama o beni sevmiyor. Ona sevgimi verdim. Eğer benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz yaşayamam. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasını seversen ölürüm, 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 ölürüm. Benden başkasına bakarsan ölürüm, ölürüm. Benden başkasını seversen ölürüm, ölürüm. Benden başkasını seversen ölürüm, ölürüm. Eğer benden başkasını seversen ölürüm. Eğer benden başkasına bakarsan ölürüm. Eğer ben senden başkasını seversem kalbim kırılsın. Eğer ben senden başkasını bakarsam gözlerim kör olsun. Sana sevdiğim diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sana sevdiğim diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sana sevdiğim diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Ben bir kız sevdim ama beni sevmiyor, sevmiyor. Ona sevgimi verdim, ona sevgimi verdim, ona sevgimi verdim. Ona sevdiğim diyemedim, diyemedim, diyemedim. Ben bir kız sevdim ama o beni sevmiyor.
Sevmiyor o beni, sevmiyor. Ona sevgimi verdim ama o beni sevmiyor, sevmiyor. Sana sevdiğim diyemedim, diyemedim, diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim, söyleyemedim. Sana sevgilim diyemedim, diyemedim. Eğer benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Benden başkasını seversen ben sensiz yaşayamam, yaşayamam. Sana sevdiğim diyemedim, sana sevdiğimi söyleyemedim. Karadır kaşların, karadır gözlerin. Ben bir kıza sevdalandım, sevdalandım, sevdalandım. Karadır kaşların, karadır gözlerin, karadır. Bir güzele sevdalandım, ona sevgimi verdim, ona sevgimi verdim. Sana sevdiğim diyemedim, diyemedim. Sana sevdiğimi söyleyemedim, söyleyemedim. Ben gelecekte sanatçıyım. Allah'ın izniyle sanatçı olmaya da devam edeceğim. Hayırlısıyla. İbrahim Tatlıses gibi sanatçı olacağım inşallah. Ben Ahmet Özyürek. Sanatçı Ahmet Özyürek. Gelecekte sanatçıyım. Geleceğin temiz kalpli, iyi kalpli insan olmak için sanatçı olacağım. İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, Arif Susam, Ümit Besen, Ahmet Er, Neşet Ertaş, Ahmet Ertaş, Ahmet Ertaş, Ahmet Ertaş, Yaren Doğan, Seda Sayan gibi sanatçı olacağım.